Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 170, 171, 172, 173, 174 TUNA Yayınları 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Bitki ve Hayvanların Yaşamımızdaki Önemi Metni Etkinlik Cevapları sayfa 170'ten 174'e kadar. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Bitki ve Hayvanların Yaşamımızdaki Önemi Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 170, 171, 172, 173, 174. Soru: Bitkiler ve hayvanlar hayatımızda neden önemlidir? Kısa cevap. Bitkiler ve hayvanlar doğanın döngüsünü sağladığı ve bizlere besin gibi birçok kaynakları sağladıkları için önemlidir. Uzun cevap. Bitkiler ve hayvanlar dünyamızın döngüsünü sağlaması ve daha güzel bir yer olması için vardırlar. Bitkiler ve hayvanlar insanların besin ihtiyacını karşıladıkları gibi aynı zamanda doğanın döngüsünü sağlayarak insana yaşanılabilir bir ortam sağlar. Bitkilerden ağaçlara bakarsak ağaçlar hem insanlar hem de hayvanlar için yiyecek kaynağı, aynı zamanda birçok hayvanın yuvasıdır. Selvi toprak kayması gibi birçok şeyi engellemekle beraber havayı temizlemekte ve yaşam kalitemizi artırmaktadır. Günlük hayatta kullandığımız ve ihtiyacımız olan birçok araç gereç, ilaç bitkilerden elde edilir. Hayvanlar besin kaynağı olarak kullanılır. Aynı zamanda bazı hayvanların gücünden yararlanılır. Dolayısıyla hayvanlar ve bitkiler hayatımızın bir parçasıdır. 3. Sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa 174 cevapları. 1. Aşağıdaki kutucuklara en sevdiğiniz bitkinin ve hayvanın resmini çiziniz. Cevap: Resimde kedi ve köpek yer almaktadır. 2. Bitkilerden ve hayvanlardan elde edilen ürünlerin adlarını noktalı alana yazalım. Kısa cevap. Bitkilerden elde edilen ürünler: kremler, ilaçlar, kağıt, yiyecek ve içecekler, masa, sandalye gibi ahşap aletler. Hayvanlardan elde edilen ürünler: et, süt, yumurta, yağ, yün, çanta ve kıyafet gibi deri malzemeler. Uzun cevap. Bitkilerden elde edilen ürünler: bitki çayları, ilaçlar, çay, baharat, boya, böcek ilacı, reçine, uçucu yağlar, meşrubat, kozmetik, kremler, masa sandalye gibi ahşap ürünler.
Hayvanlardan elde edilen ürünler, et, yumurta gibi yiyecekler, süt gibi yiyecekler ve içecekler, tüylerinden yastık veya ürünler, yün ve pamuk. Soru: Bitki ve hayvanların hayatımızda katkılarını söyleyelim. Kısa cevap. Bitki ve hayvanların doğanın döngüsünü sağlamakta ve yaşamımıza büyük katkılar sağlamaktadır. Bitkiler havayı temizlemekte, hayvanlar ev sahibi yapmakta, sel gibi doğal afetleri engellemektedir. Hayvanlar bizlere hem gücüyle yardım etmekte hem de besin kaynağı olarak sağlığımızı korumamıza yardımcı olmaktadır. Uzun cevap. Bitkiler ve hayvanları hayatımızın büyük katkılar sağlamaktadır. Bitkiler soluduğumuz havayı temizleyerek oksijen üretir ve böylelikle sağlığımızda büyük faydalar getirirler. Beslenme ve tedavi maksatlı bitkilerin köklerinden, gövdelerinden, meyvelerinden, çiçeklerinden ve tohumlarından yararlanırız. Bitkiler yağmurun oluşumuna katkıda bulunur. Sel, erozyon gibi doğal afetleri engeller. Yakıt olarak kullanılmakla beraber masa, sandalye gibi ahşap ürünlerin üretilmesini sağlar. Hayvanlara gelince ise hayvanların etleri, sütleri besin olarak kullanılır. Lise için derileri ham madde olarak kullanılır ve bazılarının derileri ve tüylerinden ürünler elde edilir. Bazı yerlerde hayvanların güçlerinden de faydalanmaktadır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.